Merhaba sevgili seyirciler. Ekonomi haber farkıyla ekonomi gündeminin nabzını tutmaya, girişimci ve iş dünyasının önemli temsilcilerini ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Değerli izleyenler, Türkiye küresel salgın, artan üretim maliyetleri ve buna bağlı olarak da ekonomik problemler sebebiyle zorlu bir süreçten geçiyor. Ülke ekonomisinin lokomotifi işletmeler işte bu zor koşullarda üretmeye, ayakta kalmaya ve en önemlisi de ülke ekonomisine katkı sunmaya devam ediyor. Şimdi sizi Türkiye'nin üretim üssü İzmir'e götürüyoruz. Kurulduğu bin dokuz yüz seksen dört yılından günümüze avantajları ve yatırım maliyetlerinin uygunluğuyla farklı sektörlerden yerli ve yabancı yatırımcılar için tercih edilen bir serbest bölge olmayı başaran İzmir Serbest Bölgesi kapılarını Tele bir Ekonomi Haber için açtı.
Temelleri bin dokuz yüz seksen dört yılında atılan İzmir Serbest Bölgesi, iki bin on bir yılındaki kurumsal kimlik değişimiyle birlikte karma sektörlere kapılarını açmış, avantajları ve yatırım maliyetlerinin uygunluğuyla farklı sektörlerden yerli ve yabancı yatırımcılar için tercih edilen bir serbest bölge olmayı başardı. Tüm alt ve üst yapı yatırımları İzbaş tarafından gerçekleştirilen ve işletilen İzmir Serbest Bölgesi, artan kalite ve değerleriyle büyümeye, gelişmeye ve Türkiye ekonomisine katkı sunmaya devam ediyor. Tapulu bina ve arsa temini, bölgenin tercih edilme sebeplerinin başında geliyor. Kullanıcılarının ihtiyaç duyduğu tüm hizmetler İzbaş tarafından karşılanıyor. Aynı zamanda İzmir'in liman ağının tam ortasında bulunan İzmir Serbest Bölgesi, Çandarlı Limanı'na olan yakınlığıyla da lojistik avantajını perçinliyor. Sözü ilk olarak İzbaş Yönetim Kurulu Başkanı Eyüp Sevimli'ye bırakıyoruz.
Bugün İzbaş Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Eyüp Sevimli ile beraberiz. Sayın Başkanım, öncelikle bu yoğun tempo arasında bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz İzmir'imize.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Sizlere sormak istediğim o kadar çok şey var ki, ancak ilk olarak seyircilerimize kısaca kendinizden bahseder misiniz lütfen? Kimdir Eyüp Sevimli?
Eyüp Sevimli, yirmi dokuz Ekim'de altmış üç yaşına basan, İzmir'de bin dokuz yüz elli sekiz yılında doğan ve sonrasında bütün beş yıllık üniversite haricinde tüm yaşamı İzmir'de geçmiş ve İzmir aşığı bir kişi diyebilirsiniz.
Bir İzmir aşığı.
Mesleğim, bugünkü mesleğim dericilik, baba mesleği.
Çok güzel. Evet.
Ama bin dokuz yüz seksende İTÜ'den makine mühendisi olarak mezun oldum. Öncesinde İzmir Atatürk Lisesi'nde okudum lise öğrenimini.
Evet.
Hayatımın en övünülecek veyahut da, e, en çok şey aldığım müesseseyi Atatürk Lisesi olarak görürüm. Orada çok şey öğrendim.
bin dokuz yüz seksen yılında İstanbul Teknik Üniversitesi'nden makine mühendisliğinden mezun oldunuz. Sonrasında tekrar İzmir. Zaten bu beş yıllık öğrenim için İzmir'den ayrıldınız. Sonrasında tekrar İzmir'desiniz ama ben bin dokuz yüz seksen beş yılından bahsetmek istiyorum. Biliyorum ki bu yıl sizin için çok önemli. Bir anlatır mısınız seyircilerimize? bin dokuz yüz seksen beş yılının sizin için önemi, anlamı nedir?
bin dokuz yüz seksen beşte birçok şey oldu. Ben seksende okulu bitirdiğim zaman, e, direkt olarak babamın, e, çalışmakta olduğu, e, fabrikasına, deri fabrikasına gidip işe başladım. E, tabii ki bir altı ay, sekiz ay kadar bir çalışmadan sonra askerlik dönemi başladı. Bir buçuk yıl süren bir askerlik dönemi, on altı ay o zaman o, o kadardı. Askerliğimi komando olarak yaptım Eğridir'de ve Bolu'da. Askerlik dönüşü yine, e, fabrikada esas çalışmaya başladığım, tabii ki, e, o ara vermeden, e, ara verme sırasındaki ilk çalışma biraz başlangıç çalışmaları gibiydi.
Evet.
Ama askerlik sonrası artık, e, çalışmanın gerçek başlangıcı, e, oldu. Ve yine seksen beş yılında bugün bulunduğumuz, e, bölgenin ilk kuruluş adımı atılan kooperatifin kuruluşu.
Araziler o sene mi alınmıştı burada?
Ee, evet, seksen beşte hem kooperatifin kuruluşu hem de onun, e, ilk yönetimine, e, de yer almam ve ondan sonra da, e, Menemen'de dericilerin yaşamına ilk adımı attığı yıl seksen beş.
seksen beşte. Evet. Ne güzel. Şimdi kurucu ortaklarından biri olduğunuz kooperatiften, e, İzbaş'tan, İhracatçılar Birliği'nden, EPSO'dan ve içinde olduğunuz daha birçok vazifeden bahsedeceğiz tabii ama ben biraz deriyi anlatın istiyorum bu işin kompedanı olarak. Ee, biraz babanızdan bahsedin istiyorum. Deriyle ne zaman ve nasıl tanıştınız? Daha geniş kapsamlı dinleyicilerimize, izleyenlerimize.
Deriyle ilgili eski konuştuğumuz şeyler her zaman derinin en sağlıklı giyilebilecek, e, bir e, madde olduğu, ayak sağlığını nasıl koruduğu, doğal derinin ne kadar çok e, önemli olduğu, bütün bunlardan bahsede geldik ve biz hala da doğal derinin çok sağlıklı olduğunu ve doğal deriden yapılan e, ayakkabıların, çantaların, giysilerin güvenle kullanılabileceğini, hem modaya uygun hem sağlığa e, uygun madde, materyal olduğunu şu anda da hala söylüyoruz. Bizim kullandığımız deriler de etleri konusunda e, etlerinden faydalanmak için beslenen hayvanlarının bir yan ürünü olarak deri çıkıyor ve biz o derileri kullanıyoruz. Hiçbir zaman derisi kullanılsın diye bir üretim söz konusu değil. Ve e, şu anda krom haricinde nasıl bir e, maddeyle deri tabaklanabilir, e, daha iyi hale gelebilir? Bunun çalışmaları yapıldı ve bugün e, kromsuz deriler var. Bunlar vejetal deriler. E, sadece kromsuz değil, tamamen e, metalsiz, metal kullanılmayan deriler var. Metal ihtiva etmiyor. Baktığınız zaman e, deri, yaptığınız deriyi teste gönderdiğiniz zaman laboratuvar testlerine bunun içerisinde e, bütün o metallerin olmadığını zaten görüyorsunuz. Ve Avrupa'da da şu anda e, bunların alıcıları, isteklileri var ve bunları da üretiyoruz. Metalsiz olarak e, deriyi de ihraç edebiliyoruz.
İZBAŞ desek, İzmir Serbest Bölgesi. Serbest bölge ne demek başkanım? Şimdi serbest bölge herkesin dilinde ancak e, halkımız gerçekten serbest bölgenin ne olduğunu biliyor mu? Bu farkındalığı yaratmak için biraz siz anlatır mısınız?
Yani serbest bölge, e, serbest bölgenin içerisinde çalışıp serbest bölgeyle dışarıdan herhangi bir ilişkide e, bulunmayan insanlar serbest bölgenin ne olduğunu çok fazla anlayabildiklerini zannetmiyorum. E, ama yani e, ticaret hayatında içinde olup da burayla herhangi bir ilişkisi olmadan da aşağı yukarı ne gibi şeyler yapıldığını anlayacak kişiler de mevcuttur. İlla burayla çalışmak zorunda değil. Serbest bölgeler bir ülkenin içerisinde olup ama e, gümrük e, kanunları, e, gümrük bölgesi dışında olan bölgeler. Türkiye'nin sınırları içerisindeyiz biz ama tel örgüyle çevriliyiz ve burada buraya gelen dışarıdan, yurt dışından gelen mallar, Türkiye'nin dışından gelen mallar e, ithal edilmiş sayılmıyor. İthalatta alınan vergiler buraya gelen mallara alınmıyor. Çünkü Türkiye'ye girmiş sayılmıyor. Burası gümrük olarak Türkiye'nin dışı sayılıyor.
Evet.
Ama e, Türkiye'nin içinde olup da Türkiye'nin dışındaymış gibi hareket ediliyor. Buradan Türkiye'ye herhangi bir mal gittiği zaman Türkiye'ye ithal edilmiş oluyor.
Ama Türkiye'den de buraya mal gönderildiği zaman bir ihracat sayılıyor. Serbest bölge, Türkiye gümrük sınırlarının dışında bir bölge. Ve e, burada üretimlerini e, yapan firmalar yaptıkları üretim faaliyeti dolayısıyla şirketler kurumlar vergisi ödemiyorlar. Kurumlar vergisinden muaf.
Muaflar.
Onun dışında işte bir takım damga vergilerinden, e, bir gayrimenkul burada aldığınız zaman şirketiniz varsa o gayrimenkulün alım satım vergilerinden, yani bir takım küçük vergilerden de muaf ama en önemlisi kurumsa, kurumlar vergisinden muaf.
Muaflar.
Daha önce iki bin dört yılı mıydı? Herhalde iki bin dört yılında kanun değişti. Ee, daha önce burada çalışanlar da e, çalıştıkları zaman verdikleri e, gelir vergisi beyan şeyinde, e, vergisinde muaftı. iki bin dört yılında kanun değişti e, ve gelir vergisi muafiyeti ortadan kalktı. Yani çalışanların gelir vergisi muafiyeti yok. Ama kurumlar vergisi muafiyeti var. E, buraya getirdiğiniz e, malları herhangi bir şekilde e, daha önce Türkiye'deki dış ülkelerden ithalat yoluyla mal alacak kişilerin serbest bölgeyi bir ara bölge olarak düşünüp serbest bölgelere de o malın gelip yurt dışına gideceğine Almanya'dan gelen, Amerika'dan gelen veya Afrika'dan gelen bir, ben Afrika'daki bir malın alıcısıyım Türkiye içerisinde. Afrika'ya gidip o malı görmem lazım ya da Afrika'dan bana numune getirmeleri lazım. Ama Afrika'daki o şirket diyelim serbest bölgeye o malı getirmiş ve sizin gibi bunun alıcısı olan birçok firmaya göstermek, numunesini vermek, serbest bölgeden bunu e, o ülkenin içerisine sokmadan serbest bölgede bir takım şeyleri göstermek e, vasıtasıyla sizin Türkiye'den bir başka yere gitmenize veyahut da bunu araştırmanıza gerek olmadan bunu kolay yoldan elde etmenizi sağlıyordu. Ama bu daha sonradan o iki bin dört yılındaki kanunun değişmesiyle e, serbest bölgelerin kuruluş amaçlarını e, değiştirdiler. Serbest bölgelerin artık ihracata yönelik olarak, ithalata değil ihracata yönelik olarak çalışmasını ve burada kurulan şirketlerin de yüzde seksen ihracat yaptıkları takdirde gelir ver şeyden e, bu çalışanların vergisinden e, muaf olmalarını getirdiler.
Yatırımcıların İzbaşı, İzbaş'ı tercih etmelerindeki en önemli etkenler nelerdir? Sizden dinleyelim.
İzbaş'ın e, serbest bölgelerin çeşitleri var. E, uygulamada birbirinden ayrılan. Bazı serbest bölgelerin e, ellerinde bulunan e, yatırımcılara verdikleri, ayırdıkları araziler, arsalar e, kirayla verilebiliyor. Devlete ait oluyor. Serbest bölge e, işletici şirketi devlet adına onu kiraya veriyor. Bizim e, İzbaş ise tapusunu veriyor e, yatırımcılara.
Mülkiyetiyle, evet.
Dolayısıyla kendi yerinize sahip olmuş oluyorsunuz. Diğerinde kiraladığınız yerde belli bir süre sonra burayı e, ruhsat sürenizin sonunda devlete terk etmek zorundasınız üst yapıyı. Ama İzbaş'ta o üst yapı sizin ruhsat süreniz boyunca e, orada faaliyet gösteriyorsunuz. Ruhsat süreniz bittiği zaman yeniden müracaat ediyorsunuz. Ruhsatınızın uzatılmasını istiyorsunuz. Bunu bu şekilde yapabiliyorsunuz. E, ayrıca İzbaş e, serbest bölgesinin içerisinde bir arıtma tesisimiz var. İşte elektriği, suyu, gazı, doğalgazı e, mevcut. Elektrik altyapımızı e, iki yıl önce yeniledik, yer altına aldık ve şu anda kesintisiz bir şekilde enerji sağlayabiliyoruz ve kaliteli bir enerji sağlıyoruz. Dolayısıyla yatırımcılar için tüm altyapı e, İzbaş'ta e, tamamlanmış durumda.
Tamamlanmış. Özellikle İzbaş'ın, e, İzbaş'ta ithalat, ihracat ne durumda? Siz ithalat ve ihracata nasıl bakıyorsunuz? Hemen e, bağlı olarak da dolar ve e, euronun yükselişiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizin işlerinizi nasıl etkiledi? Son olarak da Türkiye ekonomisi hakkında e, görüşlerinizi merak ediyoruz.
Dediğim gibi serbest bölgelerle ilgili e, kanun değiştikten sonra serbest bölgelerin daha çok ihracata yönelmeleri arzu edildi ve ondan sonra da yeni yatırımcıların hep ihracatçı olmasına bakıldı ve ihracatla ilgili kendilerinden bir e, ihracat yapacaklarına dair e, bir e, söz ve yazılı olarak taahhüt alınıyor. Yani yatırıma başladığı zaman bu taahhüdü vermek zorunda ihracat yapacağına dair. Dolayısıyla e, bölgeden ihracatta e, ağırlıkta. Bu yılın sonunda e, üç yüz milyon dolar kadar bir e, bölgeden ihracat olacak. Şu anda iki yüz kırk milyon dolar on aylık e, bölgeden ihracat. Ama bölgenin e, toplam ithalat, ihracat, Türkiye'den giriş ve Türkiye'ye çıkış toplam rakamını aldığımızda şu anda altı yüz seksen milyon dolar kadar. E, yıl sonuna kadar da bu sekiz yüz elli milyon dolara e, işlem hacmi olarak sekiz yüz elli milyon dolara ulaşacağız diye düşünüyoruz.
Tekabül
Bu da bayağı bir, e, en az dört yıldır her yıl bir yüzde yirmi beş, yüzde yirmi altı, yirmi yedi bir büyümeye tekabül ediyor.
ciddi bir başarı. Evet başkanım, programımızı sonlandırmadan önce sizin eklemek istediğiniz, seyircilerimize duyurmak istediğiniz, vermek istediğiniz bir mesaj varsa onu da alalım.
Yani bölge olarak söylenecek şeyler, bölgemizin yatırım alanı olarak biraz önce ne avantajları var sizin serbest bölgenizin İzbaş olarak diye sordunuz. Orada bir takım şeyler söyledim. Tabii ki bu avantajların içerisinde, e, şu anda, e, yolumuz, e, ihtiyacımızı karşılar karşılamaz gibi duruyor ama, e, yine üzerinde duruyoruz ve bize devletin verdiği bir söz var. E, burada kanat fabrikasının, e, yatırımını planladığı tarihlerde, ama ondan sonra devlet yatırımları birazcık biliyorsunuz azaldı. E, o ana kadar yapılan şeyler biraz hız kesti. Yolumuzun çift gidiş gelişli, e, yapılmasıyla, e, çok daha büyük bir, e, büyümemiz gibi ivme kazanacak diye düşünüyorum. Çift gidiş geliş yol, e, nereden diyeceksiniz? E, bir aşağı yukarı on sekiz kilometrelik bir yolumuz var. on altı on sekiz kilometre arası. E, Ulukent'le bizim bölgenin arasındaki yol çift gidiş geliş yapıldığı zaman çok iyi olacak. E, bölge aynı zamanda hem, e, İzmir'e, Alsancak Limanı'na hem de Aliağa'daki şu andaki İzmir'in ihtiyacını karşılayan limanlara aşağı yukarı eşit, e, olarak tam orta, tam ortadayız.
Evet, bu da çok önemli. Bir de Çandarlı var değil mi başkanım? Tam ortadasınız.
Tam ortadayız.
Bu çok büyük bir avantaj.
Dolayısıyla tabii serbest bölgenin, e, şeyleri, ihracatı daha çok, e, deniz yoluyla yapılıyor.
Evet.
Bu deniz yollarına, e, olan yakınlığımız bizim büyük bir avantajımız. Bu avantajımızı kullanarak da, yol avantajımızı kullanarak da, e, hem yatırım yeri olarak, e, tapulara sahip olabilecek bir yatırımın tercih edilen bir yatırım şekli olduğunu düşünürsek, e, iyi bir yatırım yeri olarak ve altyapıyı sağlayıcı, hizmetleri sağlayıcı olarak, iyi bir, e, işletici şirket olarak da yatırımcıların hizmetinde olmaya devam edeceğiz.
Ömrünün yaklaşık yirmi yılını İzbaş'a hizmet ederek geçiren Hikmet Gürsel Bahçıvancılar, son beş yıldır İzbaş Genel Müdürlük görevini başarıyla yürütüyor.
Bizim devletimizden iki tane beklentimiz var. Birincisi, yerlerimiz hızla dolmakta. İstihdam sayısı ve ihracat rakamlarımız hızla yükselmekte. Bununla ilgili de genişleme alanları ile ilgili bir takım taleplerimiz devletimizden oldu. Bunlarla ilgili çalışmalar hala devam etmekte.
E, ikincisi bölgemize gelen on altı on yedi kilometrelik bir yol söz konusu. E, günde on altı bin aracın gidip on altı bin aracın geri döndüğü bir bölge ve tarım arazilerinin içerisinden geçen bir bölge. Her geçen gün e, kazalara sebebiyet veren bir yol. Bununla ilgili de gerekli mercilere e, başvurularımızı yaptık. Şu anda e, Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi'nin de yardımlarıyla inşallah bu yol projemizi de e, iki bin yirmi iki yılında hayata geçirmeyi düşünüyoruz.
Evet.
E, iki beklentimizin dışında da herhangi bir beklentimiz bulunmamaktadır.
Bu yol projesi gerçekleştiğinde e, ne gibi faydaları olacak? Sanıyorum bir çift e, gidiş gelişten bahsediyorsunuz değil mi? Başkanım kısaca değinmişti.
Doğrudur. Çift gidiş, çift geliş. İkinci, birincisi e, personel geliş ve gidişlerini rahatlatacak. İkincisi buradan çıkan tırların ve kanatların sık sık yolu kapatması, e, hem Maltepe yerleşkesine hem Foça yerleşkesine giriş gelişleri de aksatmadan, aksatmamasına sebebiyet verecektir. E, yol bizim için hayati önem haizdir.
Peki baş e, müdürüm, e, yeni projeleriniz hakkında da biraz e, varsa eğer bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. E, dört yeni projemiz var. E, iki bin yirmi iki yılında devreye almayı düşündüğümüz biri gıda, bir tekstil, e, bir yine medikal ve ikincisi de deniz ile ilgili dört projemiz var. İnşallah iki bin yirmi iki yılında bunlarla birlikte yaklaşık dört yüz beş yüz kişilik daha bir istihdam oluşturmayı düşünüyoruz.
İstihdam sağlayacaksınız.
Ama farklı projelerimiz devam ediyor. Bu dördü sadece kesinleşen proje. Diğerleri de inşallah iki bin yirmi ikide tamamlanırsa bu hem ülkemiz için hem İzmir'imiz için büyük bir başarı olacaktır.